Video mu çekiyorsun? Ben de fotoğraf çekiyorsun zannediyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Bremen, Almanya.
Almanya. Hadi o zaman.
Almanya.
Hadi ben de geliyorum. Almanya'ya mı gidiyorsun aşkım? Oo, ayıcını da almış Karen. Değil mi Karen? Şimdi nereye gideceğiz? Uçağa bineceğiz. Bay bay, görüşürüz. Sabah 05:40 bu arada.
Tam körmüş, görmedi beni.
Adam daha uyuyordu, minibüs şoförü.
Minibüs şoförü bile uyuyordu. O derece.
Minibüsçü uyuyor, düşün.
O derece erkendi.
Biz yollara çıktık o derece yani.
Geldi.
Aa, minibüs gelmiş. Evet, minibüsçü uyanmış. Haydi bakalım. Hadi binin. Gel.
Uçak minibüsü.
Evet, uçak minibüsü. Bin bakalım.
Hadi bak.
Evet, 9:20 uçağıyla Bremen'e doğru gidiyoruz. Yes, yes. Kapıya gidiniz diyorlar. Kapı şurası zaten. İnsanlar gidiyor. Değil mi Karen?
Evet.
Baba nerede peki Karen?
Babam şu an tuvalette.
Sence şu an tuvalette ne yapıyor Karen?
Çiş yapıyor. Kaka yapıyor.
Peki ne zaman gelir sence?
Bilmiyorum.
Peki neden bu kadar uzun sürdü?
Çünkü uzun sürmek bu kadar yetermiş.
Bence de. Babaya seslenir misin? Baba duy sesimizi de.
Tamam. Baba dur sesimize.
Çabuk çişini kakanı bitir gel buraya de.
Kakanı çişini boya kakanı.
Ay ilk defa bu kadar rezil bir tuvalet görüyorum. Hiçbir şey çalışmıyor ya.
Geldi.
Burada.
Bak Karen çağırınca geldi.
Geldim. Ha bu senin montun.
Evet tatlım. Sağ ol.
Hadi bay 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 bay.
Bye.
Hadi uçacağız. Ha, ya. Yarım saattir boşu boşuna konuşuyorum.
Olabilir.
Kamera çalışmamış. Evet merhaba, hoş geldiniz <laughs> Elif Hanım. Yine baştan alıyoruz. <laughs>
Tatlım biz geleli çok oldu ya.
Yapayım.
Valla sen az önce yaptığın çekim var ya, onların hepsi güme gitti.
Ha.
<laughs>
Dur bırak ya, bırak şunu ya. Allah.
Hadi sök.
Don't give up the fight bebeğim. Boş ver yani.
Sök, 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 sök. Ben de bak.
Yer bir de yavaş yavaş bu Weihnachtsmarktlar kuruluyor.
Evet, Weihnachtslar.
Hı.
Yılbaşı için.
Yılbaşı, yani yılbaşına doğru bu mangalların
Kurulmaya başlandı mı onlar ya?
Evet.
yavaş yavaş kuruyorlar.
Çok erken ama ya.
Hı, erken aslında. Şu iki tane büyük şey yok mu, minare?
Evet.
Orası şehrin merkezi. Onlar kilise.
Evet.
Kilisenin şeyleri.
Hı hı.
Yani merkez orası. Orada alışveriş merkezleri var. Ne bileyim. Bremen mızıkacılar orada. Roland heykeli veya neyse statü orada. Burada da lokantalar var. İşte kafeler falan. İtalyanı bilmem nesi, şusu busu.
Bu şeyler tur yapıyor mu? Vapurlar gibi şeyler, kayıklar.
Valla yapıyorlar galiba ama bilmek lazım zamanlarını.
Ha, burası 7. Tamam, yukarıya çık aşkım.
Niye burasıymış?
Hadi in bakalım.
Niye buraya geliyormuşuz?
Çünkü burasıymış. Yavaş. Ne oldu?
Bir tane mail gelmişti.
Bekle bakalım. Bize mail gelmiş. Onda da kod varmış. Onu şimdi girmemiz gerekiyormuş ama Badiş bilmediği yerlere girer. Badiş. Ne yapıyor? Arıyor.
Ne alıyor?
İnsan. Gel bakalım sen.
For 5 days.
Musste
I don't know.
İşte sen sana geleni bulacaksın.
Do you have any?
Karencim bekle bakalım. Fatih işleri hallediyor. Bizse Badiş bekliyoruz. Bu arada da rüzgar var. Bakayım. Oh.
Oo.
<laughs> <laughs> Yok kız yok, güzel ama. Hadi bye. Şimdilik görüşürüz.
Ya sezonda gelmediğimiz için sorun yok.
<laughs>
Hello. You welcome. Come inside.
Ben de geldim. Penthouse apartment. Penthouse varmış. Uhu.
Orada bir şey var. Penthouse. O neymiş lan? Ben görsen.
Akşam orayı kullanacakmışız.
Oh yeah.
<laughs> Aa, bence çok güzel.
Bence çok güzel bir oda.
Hoş geldik. Bak Karen için de yatak var ekstra.
Evet.
Senin için de yatak var bak.
Harika.
Orada gördün?
Oh, you welcome. You welcome Karen.
Welcome to the hotel. Neydi kız? Roma House.
Açık mıydı girişten beri kamera?
Hayır, şimdi açtım. Merdiven nerede?
Hayır. Hayır, hayır şeyde. Kadınla konuşurken açık mıydı?
Merdiven nerede? Onu da çektik. Fatih. Neler konuştuk hakkında biliyor musun Fatih? Seni çekiştirdik anneciğim. <laughs> Kapımızı kapatın, kimseler duymasın. Kapat. Kapat babası kapat.
Ben kapatacağım.
Teşekkürler tatlım.
Bu da hikayeye benziyor ha. <laughs> Allah.
Bütün oda IKEA zaten.
Ya evinizin her şeyi.
<laughs> Bye. Biz birazcık dinleneceğiz.
Evet.
Mesela şöyle.
<laughs> Şöyle şöyle.
Mesela böyle. Soyunmayı unutmuşuz bir dakika. Bak neler yapmışlar yine.
Aa, Why not'ları kurmuşlar değil mi?
Ama daha açılmamışlar. Karşıda kurmuşlar. Tamam. Öyle içeriye doğru.
Geçelim. Evet.
Çünkü yeni yıl geldiğinde açacaklar onu.
Yeni yıl geldiğinde orada Why Not, yani yılbaşı etkinlikleri için yerleri açacaklar.
Biz zaten yine geleceğiz.
Işıl ışıl olacak ama daha yeni kuruyorlar galiba. Bak karşıda da.
Şimdi Bremen'de apartımıza yerleştik. Bugün yaklaşık 4 saat falan gezdik. Ayaklarımıza kara sular indi. Evet, Bremen yolculuğumuz başladı. Karen bayıldı. Fatih de burada maillerime bakayım dedi. Dayanamadı, yine iş yapıyor. Bak. Fatih ne yapıyor?
Maillerime bakmıyorum.
Maillerine bakmıyor ya. Şaka yaptım, şaka. Kandırdım sizi. Neyse. Karavan tadı devam ediyor. Günaydın. <laughs> Biz çok güzel uyuduk bugün. Fatih nerede yine?
Yol yorgunluğu o kadar güzel geçmiş.
Bak.
Günaydın. Evet, çok güzel dinlendik. Yol yorgunluğu o kadar güzel geçmiş ki.
Bak ya, Fatih de bizimle birlikte çekim yapıyormuş.
Aa! Bak bak bak, onlar da çekim yapıyorlarmış. Bensiz, bensiz.
Biz de tam seni çekiştiriyorduk Fatih'ciğim. Ne diyorduk Kare? Çişe gitti Fatih yine.
Hadi ben çişe gidiyorum.
<laughs> Biz de tam onu çekiştiriyorduk. Biz çok güzel uyandık bugün. Ay, ay dur kız.
Çişim geldi.
Aha, babası kılıklı bir tane daha. Bak. Hava çok güzel.
Çişim geldi.
Ay. Günaydın gençler. Bye. Bugün yine Bremen'deyiz ve gezmeye devam edeceğiz. Alışveriş çılgınıyız biz. <laughs>
Good morning.
Guten Morgen.
Good morning everyone. Yes. Here is Yes.
Ah yes. Ah yes. Ah yes. Yes. Guten Morgen. <laughs>
Ben ondan istiyorum.
Evet, burası bizim küçük apartman dairemiz.
Ondan istiyorum.
Koklayalım.
Bakalım.
Ben de koklayayım.
Ben ondan istiyorum.
Koklayayım. Yok yok, sen bundan. <laughs> Bundan vereyim. Bir tane. Ama bir tane çok değil. Bir tanecik vereceğim. Bir tane vereceğim.
Yes. Yine kahvaltıya geldik.
Aa, biz burada oyun oynuyorduk.
Aa.
<laughs> Tamam. Şimdi iki tane bundan.
Küçük tanıtımımız bitti.
Evet, tamam.
Evet, biz kahvaltımızı yapalım.
Karencim bence. Evet.
Başardım.
Eşeğin başka birine yapışmadı, hadi bakalım.
Hadi şimdi sen de sıra.
<laughs>